Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır çekmek istediğim ama bir türlü fırsat bulamadığım bir videoyu çekiyorum. Sizler de bu videoyu e, merakla bekliyordunuz. Instagram'dan çok soru soran oldu bu konu hakkında. Arkadaşlar bugünkü konumuz C F Moto dört yüz elli S R alınır mı? R yirmi beş yerine tercih edilir mi? Ne gibi sorunları, ne gibi kronikleri var? Bugün sizlerle bunları tartışacağız. Ee, ben size kendi deneyimlerimi, tecrübelerimi aktaracağım bu motorla ilgili. Yaşadığım sorunlar oldu mu? Olduysa ne gibi çözümler bulabildim? Bu gibi konulara değinmeye çalışacağım. Bugün elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizin de sorularınıza cevaplar bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ben, ee, arkadaşlar yanına gidiyorum. İzmir yolunu kullanmayı tercih etmedim. Dağ yolundan gideceğim. kırk elli kırk elli takılacağım. Çünkü, ee, anlatacağım şeyler var. Yüksek hızlara çıktığım zaman çok fazla rüzgar sesi geliyor mikrofona. O da çok sağlıklı olmuyor. Ondan dolayı dağ yolundan gideyim. Hem hava sıcak, serin serin yavaş yavaş giderim dedim dağ yolundan. Her neyse arkadaşlar, e, dört yüz elli S R'ı ben sıfır aldım Nisan ayında. Şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. beş bin kilometredir kullanıyorum motoru. Hatta üç gün önce falan daha beş bin bakımına yeni soktum. Şimdi öncelikle memnun musunuz diye soracak olursanız arkadaşlar ben motordan gayet memnunum. Bir sorunla karşılaşmadım. Beni ne yarı yolda bıraktı ne başımı ağrıtacak sorunlar açtı. Şimdi arkadaşlar ben beş bin kilometrede dört yüz elli S R'ı kullanıyorum. Hani Nisan ayında aldım. Bu kilometreyi ben dört beş ay içerisinde yaptım bu arada. Neredeyse her gün uzak yakın demeden motorla çıktım, yani işe gittim geldim. İşte sağa sola gittim geldim falan. Hemen hemen her gün e, motoru kullandım. Kilometre yaptım. Uzun yola gidemedim bu arada arkadaşlar. Yani şehir dışına falan çıkma imkanım olmadı motorla. O yüzden hep şehir içinde kullandım. Gittiğim en uzak mesafe eski Karaağaç köyü var. Bilen bilir. Ee, Bursa'dan oraya kadar gidebildim en uzak yoluna. Oraya gittim geldim. Onun dışında hep şehir içinde kullandım. Ben çok memnun kaldım arkadaşlar motordan. Yani gidişi olsun, görüntüsü olsun, insanların çok fazla dikkatini çeken bir motor. Gerçekten yakışıklı bir motor. E, sesi zaten bambaşka bir şey. Ses çok dikkat çekiyor. Ayrıca kullanırken bana da çok fazla keyif veriyor. Ve arkadaşlar gerçekten motorun gücü çok yerinde. Yani o elli beygiri gerçekten hissettiriyor. Alt devirleri çok dolu motorun, hiç ölü değil. Mesela bundan önce bende R yirmi beş vardı. R yirmi beşin alt devirleri arkadaşlar ölüydü yani. dört beş bin devire kadar da gaz tepkisi diye bir şey yoktu zaten motorda. Bunda öyle değil. Bunun alt devirleri de çok dolu. Yani motor gidiyor arkadaşlar. Gazı verdiğiniz anda Motor mesela tekeri de çok rahat geliyor. Ben gerçi e, fazla beceremiyorum teker işlerini. Çok denemiyorum da açıkçası ama geliyor. Bir iki ufak denedim böyle. Alır gidersiniz abi, hiç sıkıntı yok. Motorun arkadaşlar virajı da bu arada güzel. Ağırlık dengesi motorun güzel yani, virajlarda vesaire sapıtmıyor motor. Tabii ki iyi bir lastik istiyor, şimdi ona geleceğim zaten. Soracak olursanız lastikleri çok mu berbat? Bence çok berbat değil. Fabrika lastikleriyle kullanıyorum. Yani ıslak zeminde gerçekten berbat, onu söyleyeyim ama ısındıktan sonra böyle güzel havalarda çok da kötü olmayan bir asfaltta gayet yeterli seviyede tutuyor diyebilirim. Ama böyle tabii işte şu kadar yatırayım, bu kadar bilmem ne yapayım, viraja gideyim falan, iyi bir lastik almanızda fayda var arkadaşlar. Çok da böyle ahım bir lastik değil. Zaten herkes biliyor C S T'nin ne mal olduğunu. Onun dışında motorun göstergesi çok e, hoş arkadaşlar. Erişmek istediğim her türlü bilgiye göstergeden erişebiliyorum. Ayrıca telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Müzik, telefon konuşmaları hepsini e, bu gösterge üzerinden, kumandalar üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bunlar çok güzel şeyler. Yani bu seviyede bir motorda görmeye alışık olmadığımız şeyler aslında. Yani motor gerçekten e, insana premium bir motor kullanıyormuş hissiyatı veriyor arkadaşlar. Bu konuda dürüst olacağım size. Hani iki yüz elli S R veya iki yüz elli N K gibi ne bileyim mesela titreşim yok. E, parça kalitesi, grenaj kalitesi gayet iyi. Aynalar zaten sinyalli ayna. Buradan bakınca da böyle büyük motor sürüyormuş hissi veriyor insana. E, sesi olsun, gücü olsun, motor gerçekten bir premium motor hissiyatı veriyor. Ben mesela R yirmi beşten edip bu motoru aldım. Hissiyat olarak söylüyorum. Ben daha premium bir motosikletim diyor. Şimdi gelelim dört yüz elli S R alınır mı? Alınmazsa neden alınmaz? Arkadaşlar bence kesinlikle alınabilecek bir motor. Ben hiç pişman değilim. Gayet de keyifli ve zevkli biniyorum motoruma. Çok şükür bir sorun da yaşamadım. E, yaşayan arkadaşlarım oldu mu? Oldu. Onlara da değineceğim zaten. Ben yaşamadım, o yüzden motordan memnunum. Şimdi arkadaşlar bu motoru hangi kesim almak istemez? Ben size biraz bundan bahsedeyim. Arkadaşlar ben alsatçıyım. Sürekli alıp satacağım. Üstüne kar koymak istiyorum. İşte alacağım, bir iki ay bineceğim. Belki hiç binmeyeceğim. Garaja koyacağım. Kar etsin satacağım e, mantığıyla motor alıp satıyorsunuz arkadaşlar. Bu motora bulaşmayın. E, çok size kar ettirecek bir motor değil. Aksine paranız erir gider yani. Yani erimese bile aldığınız fiyattan geri satarsınız yani. Bu motordan hiçbir şekilde kar beklentiniz olmasın. Böyle bir beklentiniz varsa zaten e, dört yüz elli S R değil hiçbir C F motosiklet almayın yani. Çünkü sıfırı kolaylıkla bulunabilen e, motorların, markaların kar ettirme imkanı çok çok zor arkadaşlar. Adam gidip bayiden sıfır alabiliyorken gelip sizin ikinci elinize sıfıra yakın bir meblağı ödemez yani. Sen bu motoru git şimdi iki yüz seksen al ki ben öyle yaptım, iki yüz seksene aldım. Ne oldu işte, ben aldıktan sonra bir zam geldi liste fiyatına, üç yüz on pardon üç yüz otuz küsür olmuştu. Ondan sonra bir daha bir üç yüz yetmişlere falan çıktı bir anda böyle. Bir ay içinde oldu bunların hepsi. Ama liste fiyatı üç yüz yetmiş iken hala üç yüz bine, üç yüz binin altına nakitte veren bayiler vardı yani. O yüzden motorun ikinci hiçbir zaman değerlenmedi. Bunun ne yaptığı belli değil arkadaşlar. Biraz yavaş gitmek lazım. Biz bu arada kayıtta mıyız?
Kayıttayız, tamam. Boşu boşuna konuşuyorum sandım. Yani kar beklentiniz olacaksa bu motoru almayın arkadaşlar. Bir diğer konu ise, şimdi elinizde bir miktar para var. Atıyorum üç yüz bin T L'niz var. Ben gideyim R yirmi beş mi alayım, dört yüz elli S R mı alayım diye düşünüyorsunuz mesela. Şimdi arkadaşlar bu motorun yağ soğutucusu patlatma riski var. Bak benim başıma gelmedi ama patlatan arkadaşlarım oldu ve böyle bir risk var bu motorda. Ha, ne oluyor? Patlattığınız zaman, e, garantiden değişiyor. Yeni parça sipariş ediyor servis. Yağına suyuna kadar motor, e, garantiden değişiyor. Cebinizden beş kuruş para çıkmıyor ama sonuç olarak tatsız bir mevzu. Yani olabiliyor mu? Olabiliyor. Ben mesela beş bin kilometredeyim, patlatmadım. Belki altı bininci kilometrede patlayacak. Bilemiyorsun yani. Hani altınızda biraz canlı bomba sürüyor gibi hissediyorsunuz bazen. Yani hiç patlamayan motorlar da var. Patlayan motorlar da var. Neyden patlıyor? Nasıl bir önlem alınabilir? Bu konu hakkında bir bilgi de yok arkadaşlar. Niye patladığı bilinmiyor. iki bin yirmi üç onuncu ay üretim soğutucular patlıyor dendi genelde. Ama sonradan iki bin yirmi üçün her ayından, hatta iki bin yirmi dörtten bile patlayan soğutucular oldu. Kimisi gitti garantiden soğutucusunu değiştirdi. Değiştirdiği halde patlayanlar da oldu. Yani bunun net bir, e, bilgisi yok. Niye patladığına dair bir fikir yok arkadaşlar. Ama şöyle güzel bir gelişme oldu. Şimdi C F Moto Türkiye'deki motorları dört yüz elli S R'ların hepsini servislere çağırdı arkadaşlar. Gidip, e, servisten başvuru formu dolduruyorsunuz. Ben soğutucumu garantiden değiştirmek istiyorum diye. Bu yeni soğutucularda galiba artık malzemesi mi değişti, bir şey mi değişti bilmiyorum. Yani sağlamlık garantisi veriyor C F Moto. Değiştiren birçok insan oldu ve şu an hani değiştirip de patlatan ben duymadım. Gruplarda falan çünkü hep yazıyorlar patlatanlar bilmem neler. O değil de sohbet muhabbet yaparken Apex Mapex hepsinin içinden geçtik. Salak salak viraj dönüyorum iki saattir. Şimdi arkadaşlar R yirmi beş servis ağı ve yedek parça konusunda C F Moto'dan kesinlikle daha üstün bir motor. Çünkü işiniz rahat ediyor, anladın mı? Motorda bir sorun yaşarsan götür abi Yamaha servisine. Seninle gül gibi ilgileniyorlar. Parça mı eksik getirtiyorlar. İşte ne bileyim bir sorun mu var bulup tamir ediyorlar. Çünkü R yirmi beş yıllardır piyasada olan bir motor. Artık her şey bilinen bir motor yani. Ve arkadaşlar C F'nin bence en büyük sıkıntısı güvenebileceğiniz bir servis bulmak, güvenebileceğiniz bir usta bulmak. Gerçekten ben mesela Bursa'da güvenebileceğim bir servis buldum ama başka şehirlerde bulamayan o kadar çok insan var ki. Kafanız rahat etsin istiyorsanız gidin abi R yirmi beş alın. Servis sıkıntısı yaşamazsınız, yedek parçada sıkıntı yaşamazsınız. Ama motor olarak ben gerçekten iyi ki diyorum R yirmi beş satıp bu motoru almışım. İnanılmaz keyif alıyorum. R yirmi beşten daha çok keyif alıyorum bu motoru kullanırken. Çünkü tip çok güzel, ses çok güzel, gidiş çok güzel, inanılmaz tatlı. Titreşim R yirmi beşten çok çok daha az bu arada, onu da belirteyim.
Titreşim motorda çok az var. Yani arkadaşlar dört yüz elli S R'daki riskler bu şekilde. Soğutucu patlatma riski var. Garantiden ücretsiz bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Patlamadan da bu arada değiştirebiliyorsunuz dediğim gibi. Bayiye giderseniz eğer yetkili bir servise ücretsiz bir şekilde garantiden yeni bir soğutucu takabiliyorsunuz motorunuza. Ben değiştirmedim açıkçası şu an çünkü patlamadı benim soğutucum. Bu şekilde kullanmaya devam etmeyi tercih ettim. Kafam rahat etsin diyorsanız arkadaşlar gidin çok düşük kilometre veya sıfır bir R yirmi beş alın kullanın. Ama dört yüz elli S R, e, R yirmi beş ile çok da kıyaslanabilecek bir motosiklet değil. Sadece fiyatları birbirine çok yakın olduğu için insanlar ikilemde kalıyor açıkçası. Yoksa R yirmi beşten kat kat üstün bir motosiklet. Güç olarak da donanım olarak da. Beğenmediğim konular arkadaşlar, ee, eğer sık sık artçı alıp artçı ile beraber yola çıkıyorsanız bu motor sizin için pek uygun değil. Çünkü artçı selesi hem inanılmaz sert, inanılmaz rahatsız ve, e, yük olduğu gibi sizin üstünüze biniyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı da var motorun yani. Çünkü arka sele biraz eğimli ve küçük olduğu için artçı sürekli sizin üzerinize kayıyor. Öyle bir sıkıntısı var mesela. Peki sizce arkadaşlar R yirmi beş mi yoksa dört yüz elli S R mı? E, fikirlerinizi siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu iki motordan birini almak isteyen arkadaşlara siz de, e, fikirlerinizle belki yardımcı olabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar C F Moto'da servis ve usta bulmak çok önemli. Bence almadan önce bu konuyu bir araştırın. Hani çevrenizde C F Moto kullanıcıları varsa onlarla bir iletişim halinde olun. Servis ve usta sorun, güvenebileceğim bir yer olur mu, sen nereye götürüyorsun gibi. Bu çünkü gerçekten çok önemli bir konu. Mesela ben öyle bir durumda olsaydım belki de bu motoru almazdım. Açık konuşacağım. Büyük sıkıntı yani yarın öbür gün başınıza bir şey gelse, en basitinden bir kaza yapsanız yani, yani arkasından durmayacak servisin olduğu bir şehirde o motoru tamir ettirmek, yaptırmak, yani sorunlarınıza çözüm bulmak gerçekten büyük bir eziyet. Bu arada arkadaşlar dört yüz elli S R'ın yedek parçaları da oldukça pahalı. Hani şu aynanın tanesi dört bin beş yüz T L. Yüklü bir masraf açabilir size yani. Bunun da bilgisini vereyim şimdiden. Gereksiz pahalı yedek parça fiyatları var C F Moto'da. Bu motoru kullanmayıp da ne hikmetse her türlü sorunu bilen, yaşayan, e, bazı tipler oluyor. Yani herkesin her konuda fikri olduğu için bu ülkede kullanan da kullanmayan da motoru kötülüyor. Şöyle böyle bilmem ne. Al sen bir kullan abi bakalım, motorun üstünden inmeyeceksin yani, eminim. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, belki benim aklıma gelmeyen konular olmuştur. Cevaplayamadığım sorularınız olmuştur. Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım bütün sorularınıza. Aynı şekilde Instagram'dan da, e, bana ulaşabilirsiniz D M üzerinden. Yine sorularınızı, merak ettiklerinizi cevaplarım seve seve. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.